İşte ortalama yani diyorum. Ay. 25. Geliyorlar. Konuşma gel. Bismillah. Çok güzel yanar, neden elledin? Koca kız yukarı yukarı. Ay. Gel gel. Hoş. Bakalım buraya yumurtlamış mı hindi? Yumurtlamamış. Culuğun yumurtası oluyordu da burada. Yok. Kadife gel kızım. Şu bidonu şuraya koyan, arkaya geçiyorlar akşam gelip. Çıkın kız dışarı. Hoş. Kadife. Çık kızım. Hoş. Yürü meraya. Hoş. Hasan el arabasını şuraya koysan aç. Hoş. Oraya değil, gene giriyor bunlar. Şu afurun arkasına koyuyor. Buraya geçiyorlar. Gene giriyorlar üstünde.
Tamam. Hey. Gidin kızlar. Kadife çık yukarı kızım. Hoş. Kız nereye gidersin? Çık yukarı hadi. Hadi yallah. Şunun güzelliğine bakın. Şeftaliymiş bu. İbrahim amca buraya bir çekirdeğini atmış. Çekirdekten bu şeftali büyümüş. Vallahi maşallah. Baraj olunca büyük ihtimalle bunlar büyür de şimdi bizim burada büyümezler. Yukarı doğru çıksınlar. İnekler bizim buralardan gitmiyorlar. Önümden inekleri kovmaya geldik. Kızlar. Bu sene az çıkardın meraya sığırı. Yürüyün kızlar. Höşt. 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 Burada işte. Ben kendi koca inekler. 2, 2, 3. Bir tane kabak nerede? Kabak da orada, 4. Höşt. Koca kızlar. Höşt. Rüzgar çok. Höşt. Gel kız buraya. Höşt. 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 Yürü kız. Höşt. Sarı çiçekler. Oh, mis gibi kokuyor ya. Şahane.
Sepetimi aldım. Şimdi yukarıda komşu 30 tane yumurta istedi. Ona götüreceğim. Akşam oldu. <clears throat> Ben yemeklerimi yaptım. Çok güzel bir hava var. Sabahtan bayağı yine esiyordu ama akşam olunca güzel böyle güneş açtı yeniden. Şimdi ilk önce tavuklardan bir yumurtaları toplayalım. Şimdi koyunlar gelmeden yem dökeceğim ama birkaç tane koyun kaçmış buraya. O koyunlar yemlerini yiyiveriyorlar şeylerin, tavukların. O yüzden koyunlar içeri girince de yemlerini dökeceğim. Bakalım bugün yumurta var mı? Şunu nereye assak, şuraya assam da öyle toplayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, culuğun yumurtası. Sabah bakmıştık ya. Babam buraya getirmiş. <clears throat> Bazen köpekler yiyiveriyor da o culuğun yumurtasını alalım. Onları bastıracağız. Civciv çıkacak. Kaç tane oldu? 3, 6, 7. Seni buraya koyalım. İşte indiler. Sarılar. 7. Aa, 7. 8. Kanki ne için yatak odun oraya? 8. Aa, 20 tane çıkma, 30 tane çıkmayacak galiba. 9, 10, 11, 12. 12 tane burada var. Bir de aşağıda var herhalde. Malum bizim tavuklar her yeri yumurtladığı için. Şimdi 15 tane burada var. Şöyle 18, 18, 19, 20, 21, 22. Bir tane daha alalım. 23. Ne için geldin erkenden kız? 23. Burayı istilif yapmışlar. <laughs> 23. Burada bayağı pislemişler ya. 24, 25, 26, 27, 28, 29. Bir tane daha. Bir tane daha var. 30. Tamam. Hadi bakalım. Birileri güneşi görünce bayılmış. Aslanım benim. Bu paşalara isim bulamadım ya. Kocaman oldu bunlar maşallah. Siz en son bunları doğduğunda görmüştünüz. Kendime 2 tane koydum. Bir dişi bir erkek. Vallahi Kadir yengenin manzarası da ayrı güzel. Ha. Şuraya baraj olacak. Tamamen buraya kadar su geliyor. Çok güzel bir manzarası var.
Yumurtaları bıraktım. Rahatsız etmek istemedim. Oraya köşeye bıraktım, geldim hemen. Şimdi akşam işlerine devam ediyoruz. Kurbanlıklara bakacağım. Ay, ayım bir şey ısırdı gibi sanki. Bahar bizim köye o kadar güzel yakışıyor ki. Gerçi ilkbahar bütün her yere güzel yakışıyor. Çünkü böyle çiçekler açıyor falan. Her yer yeşil oluyor. Şahane bir görüntü oluyor. Bizim kurbanlıklar var. Biliyorsunuz ki şöyle. Ya kızlar, siz her akşam niçin erkenden geliyorsunuz buraya yatak koyuyorsunuz? Ben size hiç anlam veremiyorum. Dışarıda yemyeşil fıstık gibi ot var. Bu çocukları salmıyor, sizi salıyor. Ama gel ve lakin gene gelip buraya yatıyorsunuz. Anlamadım. Bunlar da hazırcı. Bayağı hazırcı hem de. Şuradan ben bir kurbanlıklara bakayım. İnekler gelmeden, annem gelmeden. Ama ilk önce düveleri bağlayan biz. Ondan sonra başlayalım. Bu kızlara saman verecektim. Yaptığı hareketlere bak şunları. Biliyor musun? Yemlerini yediler de saman vereceğim. Annem inekleri toplamış. Geliyor inekler. Gelin kızlar. Yanlış geçti bu. Yerine geç kızım. Hış. Kıvır yürü. Hış. Doğuracak mı bu kız daha? Doğurmaz herhalde. Salıver bunu be bayıra. Atmaz geze. Bu inekleri niye bu kadar çandak alsınız bilmem ki. Ne gerek var yani bu kadar çandakmaya. Gel kızım gel. Bu bayırdan geliyor, burada su içiyor. Su bulamadı demek ki da. Çeşme. Yoruldu demek ki çeşmeden buraya gelene kadar. Hemen benim güzellerim. Ananızı bekliyorsunuz değil mi? Anneleriniz geldi. Cimcimele. Biraz beklemeniz lazım. Sabretmeniz lazım. Pembe burun. Hay maşallah.
Babam yem getirdi. Heşt. Heşt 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 heşt.
Bunu da tasma takılacak da.
Tasma yok o. Öbürküne tak da tasmayı.
Ufak şey. Var tasma çok da ufak. Almış kapıları tasma da. Paşam gelmiş bu.
Erken gelmedi.
Kapıları kırmıyor.
Öğrendi demek ki. <laughs> Baktı bana ekmek çıkmıyor erken gelsem de. Arkadaşlar bu erkenden giriyor, geliyor, yemliğin kapısını kırıp yeme giriyor. Ya da bu damın kapılarına bir vuruyor kafasıyla. Açıyor içeri, erkenden giriyor. Bu akşam da gelmemiş erkenden. Benekli kızım gel. Anasının güzelleri gel. Sen nereye gireceksin?
Sen verecek.
Öbür tarafa mı? Gelme, senin yerin burada değil şekerim. Geri git. Geri git. Bas geri. Hı, madem en son gel. Bunun ağzına. Bunun adını Benekli koy. Ya da mercimek koy bunun adını.
Ne kadar?
Bunun adını.
Değil mi?
He. Adı mercimek olsun.
Benli.
Tamam işte mercimek olsun adı. İneklerin hepsinde çan var bize.
Babamış.
<laughs> Çan hastası olanlara.
Gece yataktan bile uyumuyoruz.
Şangur şungur.
Tamam. Evde kapısı açık mı? Tam evin içinde oturuyor bir ya.
Bu benim Ayşecik kızım. Şekerim.
Gel gel.
Tamam tamam sakin ol.
Gel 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 gel.
Çıldırma.
Gel sen.
Gelse. Yerine geç kız.
Geç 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 geç.
Kendini süstürecek yer arıyor kız.
He.
Allah Allah. Gel kızım.
Gel.
Ye.
Git oraya geçeceğim.
Buraya mı geçecek? Bu gelse.
Gel oraya gel.
Sen de sürekli bunların yerlerini değiştiriyorsun.
Gel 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 kızım gel.
Gel.
Gel bak boynuzu kırıp kırarım bu. Bu duvarın her duvarın yanında.
Tamam.
O diyor da gitti.
<clears throat> Sürekli bunların yerlerini değiştirip duruyorsun sen de.
Sebenin yanında diyor.
Bu yana bu yana. Gel kız. Gelseki. Yerli cerse arkadaşlar bunlar. Küçük, bizim küçük kızla. Gel kız. Bu biraz deli ya. Beni gördü mü kaçıyor bu. Bir şey de yapmadım ama bu kıza.
Yapmasana bu girmiyor ama.
Bu girmiyor. Bir süre sonra buzağısını hele ayırdıktan sonra piu, kaçıyor. Öyle bir huyları var. Dama girmiyor. Buzağısını ayırdıktan sonra sağılmak istemiyor demek ki.
Hemen soğudu.
Hemen soğuluyor kendini. Kuruya çekiyor hemen. Kuru döneme. Kendini belirliyor yani.
Haydi.
Gel kız gel.
Bir ay oraya bir giriyorum. Ya oraya bir yoklayacağım.
<laughs> Anne oraya yem mi döküyor? Ne yapıyorum? Bu kız hep buraya bir giriyor. Bir yokluyor odamı. Sonra bu yankı dama geliyor. Gel kızım. Açacak. Atayını. Tamam. Koca kızlar var mı? Dörtlü takım.
Aha baba.
Aynı yerde miymiş?
Aynı yerlerin hepsi.
Hepsi vay be. Alışacaklar demek ki.
Ulan yanına baksana. Yukarıda gidiyorlar herhalde.
Anca çıkarlar yukarıdan. Aşağıya dediğinden mi? Yok, ben aşağı kolay inmeleri lazım. Geliyorlar.
Ya bebeğim gel.
Buraya. Oturam 2 dakika bir. Anam.
Gel yavrum gel.
Gelin koca kızlar.
Taştan yürüyemiyor taştan.
Oranın taşları batıyor ya.
Taştan yürüyemiyorlar.
Gel kızım gel. Gel gel gel. Gel. Odun o. Bu çıra. Bu ben. Yerine geç gel. Gir gir hadi içeri. Bağlaya. Sağılacaksınız. Höşt. Kızları yeni aldık bu dörtlü takımı. Mavi mavi de şeyleri var. Zilleri var. Geç kızım yerine.
Anam kabak ekmeğe geçmeyecek.
Evet.
Kabak çok zayıf ya, ona bir hak mı tutun? Niye yapıyoruz?
Kabak mı?
Şuraya çok.
Nereye? Kabak gel kızım.
O oraya geçsin bak.
Bu ikiye geçmeyecek mi?
Kabın yanına geçsin. Gel.
Tamam gel kızım. Geç kızım.
Hak zayıf kabak.
Aferin.
Hak mı tutun? Ne tutun?
Buna bir hap atam ya. Demek ki hapını atmadılar daha.
Ya ne güvenli diye.
Kabuğu bağladı, ondan sonra bağlıyorsun. Tasmasını al gel.
Sigara taşıyor ya.
Yeşil tasmayı.
Allah sigarası.
Madem buna da bir çan takıydınız eksik kalmasın.
Aa, zayıf hayvan.
Hap at bu kıza.
Ana hakikaten çok güzel. Gel gel ana boktu benim.
Heh, gir oraya işte. Kabak kaçtı vallahi. Yeşil tasmasını beğenmedi herhalde.
Boktu benim tasmadım.
İlk önce bağla, ondan sonra tasmayı tak.
Geç kızım geç. Hış. Hış.
Çok soyup neyse.
Bir şey olmaz.
Hadi.
Çimene çıktı. Yeri değişti hayvanın. Otu değişti. Sıcaklığı değişti. Her şey değişti çocuğum. Ah.
Sıcak memleket ya. Ha, bak gel bir ha.
Oldu mu? Olmadı kanki.
Allah'a koyayım.
Onu düşürü. Olmadı.
Ya onu da mı da sana
Olmaz.
Bunu boynunu dehine de takmayacağım.
Olmadı. Ona hiç olmaz anne. Bunun boynu daha ince ona göre. Valla bak dene istersen bir. Dene ama yani. Olmaz kanki. Bunlara büyük tasma alınacak.
Geç, hadi geç, geç kızım.
Az sopunu kalıp mı bunlarda? Hadi.
Gel, gel.
Devam ki.
Sen nerede burada? Yavrum şaşmış o varsa. Geldin anladın mı?
Günü ne zaman bitiyor bunu?
He?
Günü ne zaman bitiyor?
Mayıs'ın mı?
Allah. Koca boynuzlu kız.
İçeri bitti mi?
Kara kızım benim. Gel. İsim bulamadım bu collara be. Kara kız.
Ben de oradan geliyor.
Kapıyı koymuş buraya. Buraya yemi yermiş atmış.
Hı? Ben Allah bu kadar kapıyı sokup açamam. Açayım mı?
Samanlarını yememişler daha.
Sabah gidiyor, akşam demiyor.
Akşam o ot saman verme be. Ne gerek var?
Yapsız yani.
Bir tane eksik var ahırda. Gelmedi daha.
Ay bir takara götürmüyor bu kedilere.
Çakır oyna ya, çok fena. Kedi komatı bizim buralarda. Ana ot.
Süt içmiyorlar.
Otu yayacaklar.
Süt içmiyor.
Fena ya, kıskanıyorlar demek ki. Sen sağına kadar inekler yattı seni. Kalkın kızlar.
Kalkın kızlar.
Annenin maşallah güzelliği. Işık görünce ne kadar sevindiniz kız. Süt kokuyor be vallahi emmeden al süt kokuyor. Tamam tamam yeter bu kadar. Çakır çakır çakır. Bu kadar da içeri giremezsin. Bak şimdi tekmeyi yiyeceksin, ondan sonra gideceksin ya. Süt bekliyor kerata. Kalk kızım kalk. Hop koca kız. Hazır mısınız kızlar, oğlanlar? Bismillahirrahmanirrahim. Çakır çekil, ezer bunlar, ben karışmam. Gel. Bismillah. Gelin. Koşun bakalım. Bu Ayşeciğin kızı. Bu da Cerse'nin kızı. Gel. Bunun adını Nazlı koydum Ayşeciğin kızını. Hadi. Bak. Tekmeyi vuracaklar ya. Geçen sene böyle bir tanesi yaptı. Annemin yüzüne denk geldiydi. Çok tehlikeli. Yürün kız. Cimcimele. Bulun ananızı. <clears throat> Geç şu yanına. Gel. Geç şu tarafa. Oh.
Aferin. Nazlı, bulmuşsun ananı kız.
Bunlar yanmaz.
Yanar be.
Bunlar yanmaz.
Ne var yani, ayak üstünde kaldıysa otursun o da.
Böyle su deresine gitti. Allah Allah.
Anne çok güzel yanar, neden elledin? Hayatında görebileceğin en güzel sobayı yaktım.
Vallahi gülerler.
<laughs> Kimse gülmez. Şahane bir soba yakmıştım oysa ki.
Sobaya gülmezlerse sen yaktın sobaya.
Benim yaktığım odunları çıkardı. Yeniden odun vurdu. 3 tane kutu bir.
Bu odun ne sobayı bunlar.
Neden çıkarıyorsun tekrar peki?
Sobayı iki odun yanar mı?
Çok şahane yanardı kanka.
Yanmaz. İki odun tutuşu mu yanar? İki odun tutuşu.
Tamam, iki odunla şahane bir şekilde yanacaktı. Bak hala yanmaya devam ediyor.
Sabaha kadar yanardı belki, doğru söylüyorsun.
Sabaha kadar yansın diye vurdum ben zaten. Yavaş yavaş, kımıl kımıl.
Sabahdan yine çıkarız
Abartıyorsun gibi geldi bana, neyse mi?
Allah'a çıkarız.
Sen bir abarttın gibi. İyi peki.